Sayın hemşehrilerim, değerli Sivil Toplum Kuruluşları Başkanları, değerli hemşehrilerim, muhtarlarım, meclis üyelerimiz, evet. Hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin yirminci yıl dönümü toplantısına katıldığımız için yönetim kurulumuz adına hepinize hoş geldiniz der, teşekkür ve şükranlarımızı arz ederiz. otuz Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde kurulan, bin dokuz yüz yirmi altı yılında elimizden alınan il hakkının iadesinin yanında Siverek'in her yönüyle gelişip kalkınması, çağdaş, çağdaş kentler arasında yer alması için yoğun çalışmalar yapmaya başlandı. Tarihi Siverek'in her türlü sorun ve ihtiyaçlarına sahip çıkmaya, çeşitli platformlarda dile getirmeye, resmi kurumlara onlarca, yüzlerce müracaatlar etmiştir. Bakanları Siverek'te, Cumhurbaşkanı Diyarbakır'da, bakanları, başbakanları ve Cumhurbaşkanlarını Şanlıurfa'da karşılamış, pankartlar açılmış, dosyalar verilmiş, bir Cumhurbaşkanı Şanlıurfa'da pankart ve posterlerle karşılamış, Ankara'da bir Cumhurbaşkanı otuz civarında bakanlarla görüşülmüş, dosyalar verilmiş, verilip il konusunda müracaatlar yapılmıştır. Siverek'te bir tabelası asılmıştır. Bu çalışma, çalışmalar sonucunda kırk bir il sözü alındığı halde Siverek'in il hakkı bir türlü iade edilmemiştir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında on üç illere iki milyon milyar elli milyon liralık maddi manevi tazminat davası açılarak yabancı liderler teşhir edilerek Türkiye'de bir ilk gerçekleştirilmiş ve birçok insana örnek oluşmuştur. Siverek'in her türlü sorun ve ihtiyaçlarıyla yakından sahip çıkılmış, kaymakamlık, valilik, bakanlık, başbakanlık, cumhurbaşkanlığı, Harran Üniversitesi, YÖK gibi kurumlara çeşitli dilekçe, raporlar ve araştırmalar gönderilerek sorunların çözümü istenmiştir. Çeşitli heyetler yapılarak birçok resmi kurumlara gidilerek taleplerimiz iletilmiş ve gerekenin yapılması istenmiştir. Birkaç örnek vermek istiyoruz. Siverek Küçük Sanayi Sitesi'nin bitirilmesi, Siverek Meslek Yüksekokulu'nun Siverek'te açılması, Veteriner Fakültesi'nin açılması, Ö S S sınavlarının Siverek'te yeniden yapılması, elektrik sorunu giderilmesi, organize sanayi bölgesinin kuruluşunun gerçekleştirilmesi, Siverek'in mahalle sayısının artırılması, parklara çocuk ocaklarının kurulması, üç kan kanseri kardeşin tedavi olmasına açılan yardım kampanyası, Yoksul bir ailenin üniversite kazanan iki kızına yardım toplanması ve burs verilmesi, Siverek'e hizmet eden, Siverek'i dışarıdan tanıtan ama başarılı şekilde temsil eden hemşehrilerimizin isimleri bir yere verilmesi, sivil toplum platformu oluşum ile girişimleri, birlikte çalışma alışkanlığının edinilmesi çalışmaları, Siverek'te sivil toplum örgütlerinin çoğalmasının teşvik edilmesi, çalışmalarımızın dışarıda ikamet eden hemşehrilerimizi teşvik ederek altı büyük şehirde Siverek Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin kurulması. Dernek kurulmadan önce Siverek ile ilgili pek bilgi ve belge yokken dernek kurulduktan sonra Siverek ile ilgili yayınların sayısı arttı. Sadece dernek tarafından üç bülten ve üç C D basılarak kamuoyuna dağıtıldı. Sponsor bulursa da birçok yayın ve yayınlarımız sırada beklemektedir. Siverek ile ilgili birçok araştırmalar, projeler hazırladık. Uyguladığımız birkaç projemiz olmakla beraber kaynak bulamadığımız için uygulamadığımız ondan fazla projelerimiz bulunmaktadır. Okullarımızda birçok yarışmalar yaparak öğrencilerimizin gelişmesine katkıda bulunduk. Bu gibi bu, bu birçok çalışmalar derneğimiz tarafından yapılmıştır. Tabii bu dernek tarafından yapılmıştır. Dernek değil tabii bütün sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, belediyemizin, hatta kaymakamlığın da önemli katkıları olmuştur. Örneğin e, eğer bir il tabelası asılmışsa belediye başkanı, o zaman belediye başkanımızın çok önemli katkısı olmuştur. O sahip çıkmıştır. Bu arada e, birçok çalışmalarımızda yine belediyeler, belediyemiz, kaymakamımız e, destek olmuştur. Mesela bu sivil ilçelerinde e, olmuştur. Sivil toplum kuruluşları, iş adamlarımız mesela bu yayınlarımızda sponsor olmuşlardır. Bu fikirler tabii e, fikirler üretilmiş, kamuoyuyla paylaşılmış, bazıları uygulandığı gerçekleşmelerinde olduğu hepimiz tarafından bilinmektedir. Bunları çoğaltmak mümkündür. Ancak fazla zaman almak istemiyoruz. İsteyen dostlarımıza yapılan çalışmanın tamamını her zaman verebiliriz. Yalnız böyle bir derneğin e, ekonomik yönden sıkıntı çekmesi de gerçekten e, acı verici bir durumdur. Şimdi dernek olarak e, doğru düz bir yerimiz olmadığı gibi bakın şimdi biz bu e, slide sunumunu televizyon ekranında vermek zorunda kalıyoruz. E, yani derneğin hem üye sayısının artması gerekirdi bu yirmi yıl, on dokuz yıl içerisinde, hem de ekonomik yönden sıkıntısı olmaması gerekirdi. Şimdi Siverek Bölgesel Turizm Merkezi isimli Sıra, Sıra Yönetim Kurulumuz Genel Sekreteri Sayın Mustafa Gelener sizlere sunacaktır. Sizlere Sayın Gener ile baş başa bırakıyorum. Sözlerime son verirken beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ve şükranlarımızı arz ediyorum. Sayın Başkanım.
Mustafa.
Efendim abi.